Tabii ki her şey bu kadar kolay değil. Ama neredeyse bu kadar kolay. Biliyorsunuz ben kodlama bilmeden Unity'de oyun geliştiriyorum. İlk defa Gemini'de böyle bir deneyim yaşadım. Bu yöntemin Unity'ye göre pratik bulduğum bazı özellikleri var. Hem size onlardan bahsedeceğim, hem hazırladığım oyunun nasıl bir oyun olduğunu göstereceğim, hem de ne aşamalardan geçtiğini göstereceğim. Tabii onu söylemeden önce bu oyunu tasarlamam bir hafta sürdü. Ama gerçekten videonun başında gördüğünüz gibi çok basit promptlarla adım adım oyunu geliştirdim. Bazen yapay zekanın benden fazlasını düşündüğü oldu. Bazen benim yapmak istediklerimi ben daha söylemeden yaptığı oldu. Bazen de uzun uzun saatlerce beni uğraştırdığı oldu. Ama kendimce bazı pratik yöntemler geliştirdim. Onunla nasıl konuşacağımı keşfettim. Biraz onlara da bakmış oluruz. İsterseniz Gemini'de oyun yapmanın nasıl bir şey olduğunu kabaca bir deneyimleyelim. Ben hem kendi keşfettiğim yöntemleri de sizlerle paylaşmış olayım. Sonra da hazırladığım oyuna bakalım. Gelin gerçekten bana bir tank oyunu yap dediğimizde nasıl bir şey yapıyor ona bakalım önce. Bana bir tank oyunu yap dedim ve bunu yaptı. Yani buradaki tankların nasıl gözükmesi gerektiğini, renklerinin ne olması gerektiğini, klavyenin tuşlarının nasıl tepki vereceğini hepsini kendisi belirledi. Ve o istedi ki yukarıdan tanklar gelsin, ben de aşağıdan gelen tankları vurayım. Eğer vuramadığım olursa oyunu kaybedeyim. Tamam, şimdi buna bir revize yapalım. Tuşları ile kontrol edebildiğim, haritada rahatlıkla gezebildiğim ve düşmanların benim üzerime doğru geldiği. Şimdi buradaki büyüleyici şey aslında Gemini'nin kendince aldığı kararlar. Gördüğünüz gibi oyun bitti ekranı, skor, yeniden başla butonu, bunların hiçbiriyle alakalı ben hiçbir prompt vermedim. Çok basit bir prompt verdim. O kendisi bir kanıya vardı benim verdiğim prompt üzerinden. Şimdi tanklar benim üzerime geliyor ama onları sadece aşağıdan öldürebiliyorum. Benim tankım mouse'a baksın. Şimdi burada tareti döndürdü. Ben istesem tareti değil sadece tankı tamamen döndür diyebilirim. Gemini'nin kafası karışmadığı sürece çok basit promptları veriyorum çünkü ne demek istediğimi anlayacağını biliyorum. Proje yığıldıkça onun algı seviyesi azalıyor ve aldığı kararlar da düşüyor. Genelde yapay zekanın tamamında böyle bir problem var. Buna en güzel örnek yapay zeka ile satranç oynuyorlar. Sadece yazışarak, yani ben A4'e gittim, sen ne yapıyorsun vesaire gibi. Yapay zeka oyun başlarında olabilecek en doğru kararları verirken oyunun sonlarına doğru artık verdiği kararlar yanlış hamleler olacak kadar bozuluyor. Şu an şey problemi var mesela. Ben yukarı bastığım zaman hala yukarı gidiyor. Yani tankın baktığı yöne doğru gitmiyor. Gördüğünüz gibi mouse'un baktığı yöne ilerliyor. Şimdi haritayı büyüttük. Artık haritanın içinde gezebiliyoruz. Haritayı büyüttüğümüz için buraya kendisi radar koyma ihtiyacı hissetti. Şimdi cam bara eklesin desem cam bara ekleyecek.
Şuradan paylaş butonuna tıkladığımız zaman burada oluşturduğu link insanların erişebileceği bir link ve oyunu direkt buradan oynayabiliyorlar. İsterlerse Canvas'ı kopyala deyip bunları kendi Gemini'lerinde işlemeye devam edebiliyorlar. Bu noktadan sonra bir checkpoint oluştuğunu düşünün ve bunun devamında kendi istedikleri gibi geliştirebiliyorlar oyunu. Böyle link şeklinde paylaşırsanız sizin bıraktığınız yerden başka insanlar kendi diledikleri gibi geliştirebilirler. Şimdi Gemini birçok kararı kendisi veriyor ama siz isterseniz bunu kendiniz şekillendirebiliyorsunuz. Yani bu oyundaki tankları beğenmeyip bir tarifte bulunabiliyorsunuz. Bir bunu deneyelim, bir de daha gerçek bir görüntü üzerinden deneyelim. Oyuncu tankını böyle yap. Mesela bayağı şu an diğerine nazaran daha güzel bir görsel oluşturdu. Bir de şöyle deneyelim. Gerçek bir görüntüyü nasıl işleyecek ona bakalım. Kodlarla vektörel bir çizim yapıyor. Yani aslında oyunun içinde kodlarla çizmiş oluyor bunu. Bu yüzden işte herhangi bir böyle PNG, JPEG gibi bir dosya olmadığı için de tamamı kod olduğu için dosya boyutu çok küçük oluyor. Hatta ben size şöyle göstereyim. Benim size biraz sonra göstereceğim oyunun toplam boyutu 400 kilobayt. Bu görseli attıktan sonra çıkardığı tank da bu. Şimdi gelin Gemini'de benim bir haftada hazırladığım oyuna bakalım. Ana menüde satın alabileceğimiz araçlar var. 3 tane tankımız, 3 tane zırhlı aracımız ve 3 tane helikopterimiz var. Her gruptaki son aracı açabilmek için önce ondan önceki iki aracı açmanız gerekiyor. Yani ben Tulpar'ı da açarsam Altay tankının fiyatı gözüküyor. Bunu satın alma hakkı kazanıyorum. Şöyle geldik. Tankımız burada. Tankımızı normal bir araba ya da tank hareket ettirir gibi hareket ettiriyoruz. Sağa sola tıklarsak tank dönüyor. Yani slide etmiyor araç. Az önce gördüğünüz tank oyununun işte bir haftada o seviyeden buraya geldiğini de düşünebilirsiniz. Tamamen Vampire Survivors'ta olduğu gibi işte ölenler XP boncuğu düşürüyorlar. Bunları aldıkça seviye atlıyorsunuz. Seviye atladıkça yeni silahlar geliyor. Bu silahlarla artık bir, hatta şöyle en efektif olanlardan birini göstereyim. Şimdi Mechabot diye bir tane boss'umuz geldi. Bu boss geldiği için bütün UI kırmızıya döndü. Şuradan yavaş yavaş da böyle oyunda aldığım kararları da size anlatayım. Ben bir güdümlü füze aldım ve bu açık mavi renkte. Buradaki ana silah sarı renkte. Alev dansı turuncu renkte. Lazer ışınıyla güdümlü füze aynı renklerde. Bu niye? ESC'ye bastım. Bizim bütün silahlarımızı ESC'ye bastığında görebiliyorsunuz. 4 tane farklı grubumuz var. Eğer teknoloji meraklısı grubundaki silahların tamamını build'inize alırsanız Bundan bir efekt geliyor. Mesela teknoloji meraklısında saldırı hızınız 2 katına çıkıyor. Bu 4 silahı toplarsanız. Ya da mermi manyağında 5 silah toplarsanız bütün silahların vurduğu hasar 2 katına çıkıyor. Oyuncak severde 4 silah toplarsanız aldığınız hasarların tamamı yarıya iniyor. Kundakçıda da buradaki bütün silahları toplarsanız bir yakma efektine maruz kalan bütün düşmanlar ölene kadar yanmaya devam ediyorlar. Siz onlardan uzaklaşsanız bile onlar yanarak ölüyorlar. O yüzden ben şu an 2 tane teknoloji meraklısını aldım. Devam et diyelim. Boss'umuzla fight'ımıza girdik. Boss'lar çok güçlü değiller ama etraflarını sürekli küçük tanklar kapattığı için onları öldürmekle alakalı biraz zaman alıyor ve 3 tane de silahları var bossların. Oyuncuya diyorum ki sen 2 tane teknoloji meraklısıyla alakalı silah almışsın. Belli ki burada bir build yapma niyetin var ya da rastgele aldın bilmiyorum. Bu yanıp sönme efektini o gruptaki sondan ikinci silah veriyor. Yani 2 tane aldıysam 4 silah birleştireceğim ya. 2 tane aldıysam üçüncüsü yanıyor. Zincir şimşeği aldım. Artık işler benim için biraz daha kolaylaştı. Boss'un yanındaki düşmanlara da vursam gördüğünüz gibi artık itici topla birlikte son silah da gelmiş olacak. Ve şuradan boss'tan düşen ganimet kutusunu da aldık. Şu an düşmanları öldürmemiz gayet kolaylaştı. Fırsat buldukça zinciri fullleyeceğim artık ben. Ekranın şurasında bir tane ikon görüyorsunuz. Bu haritanın yerini gösteriyor. Şimdi ben M tuşuna bastığım zaman haritayı bulman gerek diyor. Haritayı açmıyor bana. Yani şuradaki harita ikonu aynı şekilde. O yüzden haritaya doğru gidiyorum. Şimdi haritayı aldığım için artık haritayı görebiliyorum. Sol tarafta 2 tane, sağ tarafta 2 tane karargah var. Bu karargahları ele geçirmek benim ana görevim. Bunun dışında hapishaneleri görüyorsunuz. Bu hapishanelerin hepsi her yeni haritada random generate ediliyor. O yüzden ezberlemeniz mümkün değil. Bir de şurada ikonları görüyorsunuz. Bu ikonlar da güçlendirme ikonları. Silahlar dışında daha çok tankımızın canını, işte can yenilemesini, hızını, hasarını arttıran ikonlar. Ben önce buradaki canı alacağım. Sonra buradaki, hatta önce hapishaneye gideyim. Hapishanedeki mahkumları kurtarayım. Oyunda zırhlı araç, tank ve helikopter var dedik ya. Bunların oyun içinde çok küçük birbirinden farklı özellikleri var. Mesela zırhlı araçlarla shift'e basılı tutarak duvara çarparsanız ya da bir engele, o engeli yıkıyor. Bu karargahların daireleri çok kısa. Bunların içinde kalabilmek çok zor. Bilerek böyle yaptım. Yani oyunun başında çok hızlı doluyor ama her yeni karargahta bu dolma süresi daha da uzuyor. Her karargahı ele geçirdiğinizde oyun size elinizdeki silahlardan bir tanesini atma hakkı veriyor. Bunu niye yapıyor? Eğer build'inizi istediğiniz gibi yapamadıysanız buradan bir silah atıp tekrar build'inizi tamamlamak için fırsatınız oluyor. Çünkü artık zaten bu 5 silahtan yenisi gelmeyecek. Ben ana silahı atacağım ve şuradaki, Allah şunu ölmeyelim de.
10. dakikadan sonra gelen bosslar sayıları artarak geliyorlar. Ve maalesef bossların arasında kalıp <laughs> öldüm. Sonucu göremedik. Oyun sonunda da ney ne kadar hasar vermiş bunları buradan görebiliyoruz. Ana menüye dön dediğimizde artık işte 160 TL'miz olmuş. Altay tankını satın alabiliriz. Bir tane ejder yalçınımız var, ona bakalım. Şimdi araçlarda şöyle bir şey var. Bir, görselleri değişiyor. İki, ana silahlarının yapıları farklı. Tanklar top atarken zırhlı araçlar otomatik silahla ateş ediyor ama bunların da işte bir şarjör doldurma süresi oluyor. O biraz dezavantaj oluyor onlar için. Tanklar duvarlara vurduğunda duvarları yıkabiliyorlar ama zırhlı araçlar vurduklarında yıkamıyorlar gördüğünüz gibi. Son bir de helikopteri göstereceğim. Helikopterlerin tasarımıyla alakalı şu an çok memnun değilim ama buraya kadar getirdim. Biraz daha geliştiririm diye tahmin ediyorum. Kuyruğu yok helikopterlerin. Burada gördüğünüz gibi kontroller değişti. Mouse nereye bakarsa W'ye bastığımda helikopter oraya gidiyor. Aynı zamanda sağ sol yaptığım zaman da helikopterler slide şeklinde hareket ediyorlar. Ve bir güzellik daha, bunlar engellerin üzerinden geçebiliyorlar. Yani hapishaneleri basarken etrafından dolanmak ya da duvarları kırmak zorunda kalmıyorlar. Direkt hapishane duvarının üzerinden geçip mahkumları alıp gidiyorlar. Bu da güzel bir böyle hapishaneden kurtarma şeyi, hissiyatı yaratıyor. Müzik konusunda ne performans gösterdiğini de isterseniz şöyle yapalım. Ana menüye aksiyon müziği yaz. Yani ne kadar tatmin eder? Hiç yoktan iyi midir? Şimdi o döngü çok kısa. Hani biraz daha bu böyle devam etse, bir 10-15 saniye duysak sonra başa dönse kurtarır ama bir yerden sonra sıkıcı olur bu kadar kısa sürede tekrar ediyor olması. Oyunu oynamak isteyenler için açıklama kısmına linki paylaşacağım. Onun dışında merak ettiğiniz bir şey olursa sorularınızı da cevaplamak isterim. Yorumlarda buluşabiliriz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.